Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız canlarım benim? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine sizinle e, günlük bir fal açılımı yapacağız arkadaşlar. Bakalım falımızda neler çıkmış. Bakın şurada hemen e, güzel sevineceğiniz bir haber, büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Hemen burada güzel bir balon çıkmış. Çok mutlu olacaksınız. Bir haber, güzel bir haber gelecek size. Şöyle bir açalım bakalım fincanımızda neler var. Evet bakın e, böyle biraz sağlık sorunları yaşıyormuşuz arkadaşlar. Bu bize biraz sıkıntı veriyormuş ama e, bir nebze de olsa atlatmışız bu sağlık sorunlarımızı. Güzel haberler almışız sağlığımızla ilgili. Bu aldığımız güzel haberlerle de biraz böyle sıkıntılarımızın bir kısmını atmışız inşallah. Bakın şurada hemen iki kişi, iki hatta üç kişisiniz böyle bu bir sıkıntılı durumun üzerinde çıkmışsınız üç kişi. Böyle hararetli bir şekilde bazı konuşmalar yapıyorsunuz. Yaptığınız konuşmalar kısmetlerle ilgili. Yani sizin beklediğiniz bazı işleriniz var ama bir türlü olmamış. Bu işlerin olması uzamış. Bu uzamış işler işlerinizle ilgili de bazı görüşmeler yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu görüşmenin sonuçları da inşallah olumlu şekilde, e, olumlu bir şekilde ilerleyecek işleriniz. Bayağı istediğiniz gibi gidecek yakında. Bakın şurada hemen üç kişisiniz. Yine aynı kişiler. üç kişi böyle konuşuyorsunuz. Bir yola gitmeye karar vereceksiniz. Bu e, planladığınız işlerle ilgili olan bir yol bu yol. Sanki böyle bir e, gideceğiniz bu uzun yolda bakın e, böyle bir, nasıl desem size, böyle bir e, bakın burası bir şey gibi, sanki böyle bir sahil gibi çıkmış. Bak burada güneşlenen insanlar falan var. Sanki arkadaşlar acaba bu bir otel işi olabilir mi? Yani bu uzakta bir otel işi gibi bir yer var. Bir otel ya da böyle bir daha otel ya da daha ufak bir yer alıp da böyle bir işletmecilik falan mı yapmayı planlıyorsunuz? Bakın burada çok güzel eğlenen insanlar çıkmış. Bununla ilgili bir gelişmeler var arkadaşlar. Hemen bugün yarın gelir haberi inşallah. Evet bakın sağlığınıza kavuşacaksınız yavaş yavaş. E, bu sağlık sıkıntılarınızdan tamamen kurtulacaksınız inşallah. Evet biraz ağrılarınız falan var. Bu onlar da geçecek. Evet bir, e, bir müddet devam edecek ama geçecek, hiç sıkıntı yok. Bakın çok güzel kısmetleriniz geliyor. Bak şurada uzun böyle saçları rüzgardan uçuşan biri çıkmış. O kişiden size bir haber var. Uzun saçlı, uzun ve dalgalı saçlı bir bayan bu. Sanki böyle bir kısmetin üstüne binmiş, böyle hanenize doğru koşarak gelir gibi çıkmış. Bakın şurada kocaman bir balina var. Hatta siz bile görebilirsiniz bak. Eğer faldan anlıyorsanız bakın şurada kocaman bir balina var. Çok güzel kısmetleriniz var. İnşallah tez zamanda kısmetlerimiz gelir arkadaşlar.
Sanki bugünlerde bak şurada bir erkek yüzü çıkmış. Böyle yuvarlak yüzlü, kalın kaşlı, e, bir erkek bu. Sanki bugünlerde böyle bir birine, böyle bir e, erkek bu, böyle birisine sinir olmuşsunuz. Sanki o kadar bu insana öfkeleniyorsunuz ki artık bu kim bilmiyorum. Buna çok öfkeli çıkmışsınız. E, bir sürü yani diyorsunuz ki ah şurada olsa da ona bir sürü laflar söylesem falan gibi bazı düşünceleriniz var arkadaşlar. Şurada hemen minik bir para kesesi çıkmış. İnşallah bir kısmet size doğru yönelmiş geliyor. Çok güzel peş peşe haberler alacaksınız. Hayatınızda güzel olumlu gelişmeler var arkadaşlar. Evet, birisinin hasta yatıyor gibi bir haberini alacaksınız. Ee, böyle uza e, şey çok uzak bir yol değil ama böyle bir hasta ziyareti gibi bir şey yapabilirsiniz. Sanki ufak bir ameliyat gibi bir şey geçirmiş de e, arkadaşlar siz bunun haberini alacaksınız. Sanki böyle bir hasta ziyaretine gider gibi çıkmışsınız. Bakın orada hasta ziyaretine gittiğiniz yerde böyle bir e, birkaç kişiyle karşılaşacaksınız. Bak böyle nasıl dedikodular. Nasıl dedikodular duyacaksınız orada. Elinizde bir paket çıkmış. Büyük bir hediye paketi. Sanki birisine hediye, birine bir hediye vereceksiniz ya da birinden size bir hediye gelecek de olabilir. Böyle güzel bir paket yani şöyle bir kutu şeklinde güzel bir hediye paketiniz var. Evet, burada da birisi sanki şurada hemen bak bir boş bir ev var orada. Ee, birisi sanki birine yalvarır gibi dizlerinin üstüne çökmüş. Yani biri bir e, arkadaşımız e, birisi birisini kaybetmek üzere e, böyle yani o kadar artık bu çok hoyrat davranmış o kişiye karşı. E, hiç güzel tarafını göstermemiş, hep kötü yüzünü göstermiş ve o kişi ondan vazgeçmiş. Artık böyle gitmeye karar vermişken karşıdaki insan kimse artık onun önünde diz çökmüş. E, fakat bu bakın şurada bir adam çıkmış sanki o kadar böyle e, gururlu çıkmış ki bir elinde kalkan bir elinde böyle kılıç gibi bir şey var. Sanki büyük bir savaştan çıkmış gibi, sanki o savaşı da o kazanmış gibi e, birisi var arkadaşlar. Bu kazandığı savaş da sanki e, böyle bir işle ilgili bu. Yani böyle biraz haksızlıklara uğramış bir iş konusunda e, birçok insandan haksızlık görmüş ama en sonunda şöyle derler ya hani son gülen iyi güler. En sonunda e, böyle bir savaşçı gibi savaşıp e, en sonunda o mutlu olacak arkadaşlar. Onun ayağını kaydırmaya çalışan iş ortamında Ona böyle kötülük yapmaya çalışan insanlar hiç başarılı olamayacaklar. Kendisi başarılı olacak. Ee, Allah her zaman doğrudan yanadır arkadaşlar. Çok güzel haberleriniz geliyor. Bak peş peşe güzel haberler. Hemen şurada iki tane at kafası çıkmış. İki tane muradınıza erebilirsiniz yakın zamanda. Bak burada aydınlık bir kapı açılmış size. Sanki böyle kapının ortasına kadar gelmişsin, durmuşsun kapının ortasında şurada. E, durmuşsun. Böyle o kapıdan geçsem mi geçmesem mi diye düşünür gibi çıkmışsın. E, sen böyle bencil bir insan olmadığın için etrafındaki insanları da düşünüyorsun. Yani bir işe atılacağın zaman e, sadece kendin için değil etrafındakilere de faydalı olmak için e, olmayı düşünüyorsun. Ama artık bu sefer bugün sadece kendini düşünmelisin. Bu kapıdan sadece sen geçeceksin çünkü. Evet, şurada da e, sanki bir kurt gibi çıkmış. Evet, bir kurt ama bak kafası kurt gibi, vücudu insan gibi çıkmış. Ee, bu artık ne demek, ben bunu, bu çok acayip <laughs> şeyler çıkmış arkadaşlar. Bakın sanki şurada bir kızılderili kadını gibi, kızılderili gibi bir şey çıkmış. Elinde bir meşale var. Böyle meşaleyi yukarı kadar kaldırmış. Böyle galiba senin yolunu aydınlatmak isteyen birisi bu. Sanki burada bir kurt, kurt adam gibi. Ama onun elinde bir bebek var ve böyle bebeğe bir şeyler öğretmeye çalışıyor gibi çıkmış. Arkadaşlar böyle psişik yönlerden Eee, ne bileyim böyle spiritüel konulara mı ilgi duymaya başlayacaksınız acaba? Böyle psişik yönden böyle beslendiğiniz, güçlendiğiniz bir zamana mı gireceksiniz? Böyle değişik insanlarla tanışacaksınız galiba. Eee, böyle sizi değişik etkileyecek insanlar bunlar. Evet, bu insanlar böyle sizin yolunuzu da aydınlatacaklar. Sanki böyle bir e, siz böyle bir insan, böyle bir iki kişiyle e, tanışacaksınız. Sanki bunlardan böyle bir danışmanlık gibi, sanki bunlar size bir e, böyle danışmanlık gibi bir şey yapacaklar. Sanki sizin e, sizin gözünüzün önündeki perdeyi açacaklar sanki böyle ve daha e, o gözünüzdeki perde açılacak ve daha böyle ilerileri görmeye başlayacaksınız. Yani siz böyle hep yüzeysel bakıyorsunuz olaylara ama hiçbir zaman böyle olayların derinliklerine inmiyorsunuz. Yüzeysel. Ee, mesela bir iki kişi arasında kalıyorsunuz. Adaletse adalet, tamam sen haklısın diyorsun ama aslında o haklılığın diğer tarafı da var. Ee, eğer ki biraz daha derinlemesine dalsan aslında karşı taraftaki kişinin haklı olduğunu göreceksin. Ama hep böyle olaylara yüzeysel dalıyorsun. Böyle biraz da öfke problemlerin var galiba. Hemen böyle sinirlenip öfkelenebiliyorsun. Evet, hemen sinirin öfken sönüyor böyle bir mum alevi gibi. Ama en son söyleyeceğin şeyi hep en başta söylüyorsun.
Ha sonra düşündüğün zaman da üzülüyorsun falan ama işte bunlar için belki de böyle bu insanlardan böyle destek görecek falan olabilirsin arkadaşım. Şurada dört kişi masa başında oturmuşsunuz. Böyle hararetli bir konuşmalar yapıyorsunuz. Bak hatta bu konuşmalar böyle biraz daha hararetlenirse hatta böyle kavgaya bile dönüşecek gibi görünmüş. Bak hemen şurada. Evet, biraz da tabağımıza bakalım mı? Evet. <clears throat> Evet, ufak tefek sevinçler yaşayacağız dedik. Bakın şurada hemen e, böyle güzel bir balonumuz çıkmıştı ya. Çok mutlu olacağımız, çok sevineceğimiz bir şey olacak yakın zamanda. Bununla ilgili bazı gelişmeler var. Bak etrafı aydınlık, tertemiz çıkmış. Bak burada büyük bir, sanki böyle bir dinozor kafası gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Çok güçleneceğiniz bir e, duruma doğru yavaş yavaş ilerliyorsunuz ama emin adımlarla ilerliyorsunuz. Ee, sanki böyle bugünlerde bir şeylere çok öfkelenir, kızar gibi çıkmışsınız. Sanki böyle hayatınızda yapmak istediğiniz bir şeyler var da bazı insanların engellerinden, engellemelerinden dolayı yapamıyorsunuz gibi görünmüşsünüz. Yani belki bir ev almak istiyorsunuz ama üzerinizde başka birisinin evi var. Yani o ev sizin değil ama sizin kısmetlerinize de engel oluyor gibi görünmüş. Ya hem, yani hani şöyle durumlar içinde kalmışsınız. Benim olmayan bir şeyden dolayı kendim bir şey alamıyorum gibi bazı durumlarla yüz yüze kalmışsınız arkadaşlar. Ee, bazı sonuçlanması gereken mahkemeleriniz, işleriniz var ama bunlar uzamış gibi görünüyor. Bakın şurada birisiyle böyle birisinin elini omuzuna koymuşsun ya da o senin elini omuzuna koymuş. Böyle seninle ilgili bir şeyler konuşuyor. İkiniz bir şeyler konuşuyorsunuz. Bak burada bir, iki, üç, dört tane kısmet var. Büyük büyük kısmetler. Ama bunlarla ilgili telefon görüşmeleri yapacaksınız. Bu iki kişi bak burada sen tam bu ikinizin arasında sana bir anahtar görünmüş. Sen bu işler bağlandığı zaman bir şey sahibi olacaksın. Belki bir araba anahtarı, belki bir ev anahtarı. Öyle büyük bir anahtar. Ama yani bu işte mahkemelik bir bazı işleriniz var ve işler uzamış. Bak burada bekliyor paralarınız sizi. Bu mahkeme olayları çözüldüğü anda bu paralar sizin. Az zaman kalmış. Orada da bir kurnazlık yapan biri var. Ona da dikkat edin. Bak burada tilki gibi de bir şey çıkmış. Yoksa kısmetiniz var. Gelecek inşallah Allah'ın izniyle. Evet bak böyle dalga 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 böyle sıkıntıların biri geliyor biri gidiyor, biri geliyor biri gidiyor. Yani böyle bir sıkıntıyı atlatıyorsun, bir su faturası geliyor, bir bakıyorsun Bilmem üç yüz beş yüz lira diyorsun, bu nasıl geliyor? Bir sıkıntıyı atlatıyorsun, bir bakıyorsun başka bir şey geliyor. Birini atlatıyorsun, başka bir şey geliyor. Sanki sen şöyle bir, bir şey düşünmüşsün ya, bunlar herhalde hiç geçmeyecek gibi düşünüyorsun. Ama şöyle de bir, bir durum çıkmış. E, hanenin içinde gelen gelir, gelirde biraz artış olmuş sanki. Hani bugüne kadar tek başına bir şeyleri yapmaya çalışıyormuşsun. Ama e, böyle eşinden de bir miktar katkı görmeye başlamışsın. Yani ikiniz birlik olduktan sonra her şeyin üstesinden geleceksiniz Allah'ın izniyle. Evet, bak burada hemen şurada bir bayan, uzun saçlı bir bayanla böyle bir konuşmalar yapıyorsun. O bayan sana böyle sıkıntılarını anlatıyor. Başka birisiyle ilgili bak o bayanın ayaklarının altında bir kalp var. Başka birisiyle olan sıkıntılarını anlatıyor. Belki eşiyle olabilir. Ee, yani senden biraz destek görmek ister gibi çıkmış arkadaşım. Ama senin bak e, burada da senin eşin ve çocuğun var. E, eğer ki görülürsen yanlış anlaşılabilirsin. Dikkatli olmanı tavsiye ederim. Burada da kocaman bir civciv çıkmış. Çok yeni gelişmeler, çok yeni gündemler var hayatında. Çok güzel gelişmeler olacak inşallah Allah'ımın da izniyle. Her şey yoluna girecek arkadaşım. Hiç üzülme, hiç endişelenme. Bak burada hasta yatan bir yaşlı, yaşlıca bir bayan çıkmış. Bak şurada hemen. Evet, bayağı yaşlı bir bayan. Böyle kafasında bazı değişik düşünceler çıkmış bu bayanın. Biraz hastalanmış yatar gibi. Ee, bunun için bir ziyarete gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar canlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, e, beni dinlediğiniz için hepiniz sağ olun, var olun. Hoşça kalın canlarım. Hepinizi seviyorum.